Krizden devam ediyoruz. Kriz ambalaja sığmıyor.
Ambalaj da ürünün kıyafetidir. Dolayısıyla her şey demektir.
Birçok sektör çalışacak, biz de onlara ambalaj yapacağız. Diğer sektörler çalıştığı sürece bizim için sorun yok ama diğer sektörlerde zaten daralma başlayınca bizde de sorun oluyor.
Sanayi üretimindeki daralma dalga dalga yayılıp birbirine bağlı birçok sektörü de derinden etkiliyor. O sektörlerden biri de kozmetikten gıdaya, tekstilden elektroniğe kadar her sektörün ihtiyaç duyduğu ambalaj sanayi. Üretimdeki düşüş onları da etkiledi. Bir yandan işleri azalıyor, diğer yandan da maliyetleri katlanıyor. Bu da tüm ürünlere zam olarak geri dönüyor.
Her ürünün bir illaki bir ambalajı var. Dolayısıyla bu bir maliyet getirir. Ambalaj enflasyonu ürünün de fiyatını kaçınılmaz olarak arttıracaktır yani.
Maliyet yükü katlanan ambalaj üreticisine göre son iki yılda ambalaj enflasyonu yüzde kırk civarında arttı. Ambalaj maliyetlerinin yükselmesi demek ambalajın içindeki ürünün de tüketiciye daha pahalıya ulaşması anlamına geliyor.
Bir ambalaj her ürünün bir noktası dokunuyor. Gıda kötüyse biz de kötüyüz. Yani bu tabii ki zincirleme etkisi yaratan bir şeydir.
Zincirin ayrılmaz halkaları gibi gıdadan tekstile kadar birçok sektörle bağlantılı ve iç içe ambalaj sanayisi ve sanayideki en ufak küçülmeden onlar da anında etkilenebiliyor. Son dönemde diğer sektörlerle bağlantılı olarak ambalaj sanayisinde hem üretimde hem de talepte bir düşüş yaşanıyor.
Sanayici son iki üç senedir hatta iyi durumda değil. Üretici olmak bugünlerde zor açıkçası. Bizde de yüksek enflasyon olduğu için işçilik maliyetleri çok daha fazla ileri gitti. Son üç senede yapılan e, yüksek artışları dövizin artışı desteklemediği için üretim sanayi bu anlamda çok zorlandı.
Sanayici zor bir dönemden geçiyor. Üretim maliyeti katlanıp işleri azalınca daralma da kaçınılmaz oldu. Birbirine bağlı sektörlerde domino etkisiyle birbirini etkiliyor. Ambalaj gibi ihracat ağırlıklı sektörlerin en büyük derdi yüksek enflasyon ve yüksek faiz.
E bir yandan düşünün karlılığınız düşüyor. E bir yandan da yüksek faize borçlanıyorsunuz. E tabii bu ikisi yan yana geldiğinde mükemmel e, fırtına yaratıyor.
Enflasyon ve faiz giderse bırakın onu, fiyatlar artar ama fiyatların da artırıp kurtarılmadığı noktalara geliriz yani. Bu sefer bacalar söner, o da hoş olmaz yani.
Bacalar sönmesin, fabrikalara kilit vurulmasın diye sanayiciler var güçleriyle ayakta kalmaya çalışıyor. Sanayici reçeteyi net bir şekilde ortaya koyuyor.
Düşük faiz ve kabul edilebilir bir kur. Enflasyonun kontrol altında tutulması. Türkiye üretmek zorunda, ihraç etmek zorunda.